Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere FameX borsasının düzenlemiş olduğu iki adet yeni airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir airdrop'un görevini tamamlayarak iki airdrop'tan nasıl kazanç sağlayabiliriz? Bunun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yapmamız gerekenlere adım adım başlayalım arkadaşlar. FameX borsa hesabımız yoksa öncelikle videomun açıklamalar kısmındaki kayıt linkinden kaydımızı oluşturup kimlik onayımızı yapmamız gerekiyor. Kimlik onayımızı yaptıktan sonra arkadaşlar ana sayfasında bulunan Reward, yani şurada görmüş olduğunuz Reward bölümü var. Reward bölümüne geldiğimizde bizleri kampanyanın sayfasına doğru aktarıyor. Bir daha tıkladığımızda direkt kampanyanın içine girmiş oluyoruz. Burada kazanç sistemi nelerdir? Bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Burada bizlere bir çark veriliyor. Bizler buradan minimum arkadaşlar 1 dolarla 1000 dolar arasında kazanç sağlama imkanına sahibiz. 20 USD, 30 USDT arkadaşlar çekilebilir USDT bakiye olarak yatıyor hesabımıza. Eğer şansımıza denk gelirse. Eğer 1 dolarla 1000 dolar arasındaki kripto kazancı da var arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar da kripto olarak yatıyor. Kriptolarda ise arkadaşlar anlık inişli çıkışlı olduğunda 1-2 dolar belki zarar etme şansınız olabilir ama dediğim gibi her zaman için şunu söylerim. Bedava olduğu sürece almakta fayda var. Şimdi burada görevlerimizi ve çekiliş hakkımızı nasıl yükseltebiliriz onlardan bahsedeceğim. Burada belirli başlı görevlerimiz var. Kayıtta bir çevirme hakkına sahibiz. İşte kimlik onayımızı yaptığımızda, spot işlemi hacmi yaptığımızda, içeriye kripto attığımızda, 10 dolarlık bir yatırım yaptığımızda böyle kademe kademe kazanma şansına, çevirme şansına sahibiz. Getirdiğimiz her referanstan da ekstradan da bizler burada çevirme hakkına sahibiz. Şansımıza inşallah katılan arkadaşlar inşallah 1000 dolar kazanır. Şimdi asıl amacımız bizim buradaki spot işlem hacimlerini yapmamızı nasıl kolaylaştırabiliriz ve buradaki spot işlem hacimlerini bu sayfadaki, yani bu ikinci airdrop'a göre yaparsak çift kazanç sağlama imkanına sahibiz. Buraya geldik. Hem kayıttan ödül alacağız arkadaşlar. Ayrı bir ödül. Direkt buraya kayıt olduğunuzda, yani borsaya direkt kayıt olduğunuzda referans linkiyle kayıt olmak şart arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Kayıt olduğunuzda 2 dolarlık USDT kazanıyorsunuz. Artı 500 dolarlık bir işlem hacmi yaptığınızda bunu vadeli veyahut da spot işlem hacmi fark etmiyor arkadaşlar. Yaptığınızda 5 USDT, eğer ki 1000 USDT üzerinde bir spot veyahut da vadeli işlem hacmi yaptığınızda ise arkadaşlar 10, 15, toplamda 17 dolar zaten burada kazanma şansımız garanti. Bu garanti ayrıyeten de buradan da ekstra kazanç sağlayabilmemiz için de dediğim gibi burada yapmış olduğumuz, bizlere vermiş olduğu işlem hacimleri var arkadaşlar burada. Burada işlem hacimlerini noksansız yaparsak bizler şu bölümdeki çevirme hakkımızı da yükseltmiş oluyoruz. Ve artı da arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada şansımıza ne çıkarsa bunlar çekilebilir baki olarak hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi buradaki Asıl amaç arkadaşlar, sizlerin çok dikkat etmesi gereken bölüm ise arkadaşlar burada şartlar ve kuralları mutlaka okuyun arkadaşlar. Çünkü ne iki hesap, bir IP'den iki hesap yaparsanız diskalifiye olacağınızla ilgili burada bilgilendirmeyi vermiş. Elinizden geldiği kadar aynı Wi-Fi olsun, aynı internet ağından hiçbir şekilde ikinci bir hesap açmayın. Diskalifiye olursunuz arkadaşlar. Vermiş olduğunuz emek de çöp olmasın. O yüzden elinizden geldiği kadar hani bu Wi-Fi'nin ben şu yapan arkadaşlarımız var. Wi-Fi'yi kapatıp açarsam IP değişir. Öyle bir IP değişme durumu bazen olmuyor. O yüzden o riske kendinizi atmayın arkadaşlar. Yapacaksanız da Wi-Fi'den bir hesabınızı Wi-Fi'den yaparsınız. Bir hesabınızı da telefonunuzdan, cep telefonunun mobil verisinden yaparsanız bu şekilde tabii ikisini de aynı cihazdan da yapmamaya çalışın arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi burada bizlerden Famex borsasındaki ID'mizi istiyor. ID'miz zaten profil bölümündedir arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız bunu biliyor. Ve Famex borsasındaki BSC adresimizi yazacağız arkadaşlar. Bu BSC adresini nasıl bulabiliriz Famex borsasında? Arkadaşlar depozit bölümüne basarsınız. Cüzdanlar bölümünden depozit bölümüne geçiş yapar. Ve orada BNB'yi yazarsanız sizlere iki tane şık çıkıyor. BNB ağı mı yoksa BSC ağı mı? BSC ağını seçtiğinizde sizlere yeni bir cüzdan adresi oluşturur. O cüzdanını buraya yapıştırmanız gerekiyor. Ve getirdiğiniz her referansı da ekstra para kazanma şansına sahipsiniz. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Ne kadar çok referans getirebilirseniz buradaki kazanç oranınız gerçekten çok yüksek olur arkadaşlar. Şimdi videomuzun dediğim gibi adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden erken haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar her seferinde diyorum, erken erişimden kazanç vardır. Ne kadar geç davranırsanız kazanç oranlarınız o kadar çok düşük olmuş olur. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.